Başladım.
Hello, herkese merhabalar, günaydınlar. Ben Melisa Kıran, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için Dans Fabrika'da hip hop eğitmeniyim.
You need to shut the fuck up.
Ve Boğaziçi Üniversitesi'nde şu anda yüksek lisans yapıyorum. Belki bilmeyenler vardır, bilenler vardır. İşte Bu Benim Masalım dizisinde de dansçı olarak görev alıyorum. Düzgün bir cümle kurdum benim. Bu Benim Masalım'la ilgili daha önce bir vlog paylaşmıştım. Hoşunuza gitti ve yorumlar geldi. Hani devamı gelsin, devamı gelsin gibi. O yüzden ben de bugün yine Bu Benim Masalım'la ilgili bir vlog çekmeye karar verdim. 5. bölümün dans sahnesini çekmeye gidiyoruz. Bunun için provalarımızı aldık. Bugün direkt sete gidiyoruz ve sette çekim yapıyor olacağız. Ben de size o anları paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Umarım bu video hoşunuza gider. İzlemediğiniz diğer videolarım varsa izlemeyi unutmayın. Birçok dans videosu, dans eğitim videosu, tutorial'lar, vloglar bulabilirsiniz kanalımda. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve benden görmek istediğiniz başka videolar varsa da yorumlara mutlaka bırakırsanız çok sevinirim. O zaman let's go, yola çıkalım sete doğru.
<laughs> Bitti mi?
<laughs> Ölümü göremiyorum.
<laughs> Diğerini sokmadı, sadece burnuna sokmadı mı?
Gözüme de sok. <laughs> Gözüme değil.
Şov yapma, şov yapma yeter.
Yemin ederim gözüme değdi.
Gözüme mi değdi? <laughs> Diğerini olmuyoruz, ben hala anlamadım. Sen bunu yeter kamera. Bir dakika oldu tam. Daha fazla izlemez, sıkılır izleyicilerin.
Tamam.
<laughs> Pardon. Sen kendi yaptın mı?
Evet.
Hiç acımıyor mu senin?
Ben her hafta kendim yapıyorum.
Aa. Ha. Ha, bitti mi? Tamam. Ya. Bir dakika.
Çekmeyin. Acıdı mı?
Ya ağladığınız kadar yokmuş ama bir <laughs> oldum yani.
Ya. İşte bana da benim gözüme değdi.
<laughs>
<laughs> Covid testimizi olduk. Neredesin kız?
Buradayım.
Heh. Benimki çok acıdı, onunki çok acımadı. Ben gözümü açamıyorum hala. Sol gözüm yaralandı.
Melisa ağladı.
<laughs> Kahvaltı edecekmişiz ama ben kahvaltı ettim, o yüzden çay içerim diye düşünmekteyim.
Kahvaltını al bana ver, ben yerim.
Tamam, olur. Covid testimizin etkilerini atlattık.
Yardımcı olayım ben.
O yüzden çay Filan içme kararı kıldık.
Ben çay alabilir miyim abi artık?
Hello, Melissa's vlog.
Hi again.
Welcome.
Welcome to my vlog. Sen test, did you have test?
Yes, and it went up here.
Yeah, benim herhalde yanlış denk geldi.
Şöyle bıraktım.
Eşyalarımızı bırakıp kahvaltıya gideceğiz.
Şu an.
Şu anda, aynen. Birazcık kostümümüzü giydik ama ucundan.
Sadece öyle bir şey oldu.
Bugünümü vlog çekiyorum. Selam vermek ister misiniz? Merhaba vlog. <laughs> Tuğçe sen de merhaba vlog de. Fuaye alanına geldik. Provamızı yapacağız.
Hazır. 7'de çıkacaksınız. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Niye herkes yamuluyor?
Ama yetişirsin gibi değil mi? Koş yavaş yavaş.
4'te geliyorum.
8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Bekle. Aynı açılıyoruz. 5, 6, 7, 8. Kal. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7, 8. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dur. Stop. Dur, dur, dur. Oraya kadar gitmeyin ama. Ne? Yok dönerek böyle bakarak yapabilirsin. Şey yani.
Göç etmek için olmuş. Ya göç edecekler ya da
Aşağı, aşağı, aşağı. Bir tane daha gel Melisa. Melisa bir tane daha gel.
Seslendi.
göç etmek için. <laughs>
İkinci basamaktasın. Onları fixleyin, nerede olduğunuzu fixleyin, bir daha geleceğiz oralara. Kapat. Biraz da seviye düşürün. Melisa aynı yere koyar mısın ayağını? Tam simetrik olsun. Oldu, çok güzel görünüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, çök. Çökebiliyor mu herkes aşağı kadar? Herkes yere çöküyor.
6, 7, 8, 1, 2, 3 ve 4, jump, 6, 7, 4, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kalk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, çak, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 ve 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4.
Provalarımızı yapabildiğimiz kadar yaptık. 1-1,5 saat kadar. Şimdi bir çekim olduğu için sessiz olmamız gerekiyor. O yüzden provaya ara verdik. De saat şu anda bu arada 1'e geliyor. Bir kere daha prova yapacak mıyız bilmiyorum. Yaparsak provalarda görüşürüz. Eğer prova yapmazsak ya yemek bundan sonraki aşama ya da sanırım çekim olacak. O zaman görüşürüz. Provayı bir kere daha almadık. Onun yerine saç makyaja gitmemiz söylendi. Let's go, bakalım nasıl bir şey olacak. Anlatıyorum bu vlog uğruna.
Evet.
Bu benim masalımdaki favori bölümün hangisiydi?
Üçüncü bölüm.
Neden?
Evet ya, çok güzel bölüm ve çok dolu dolu, eğlenceli. Her şey güzel.
En sevdiğin kısmı hangi bölümdü?
Üçüncü bölümde mi?
Evet.
Hapishane kısmı.
Hapishane kısmı. Bir soru daha soruyorum. Çekmeyi en keyif aldığın bölüm hangisiydi? En kısım da olabilir.
Birinci bölüm.
Yani şu sahne de olabilir.
Birinci bölüm. Birinci bölümü çok sevdim çekerken. Çok mutluydum. İkinci bölümde dans kısmımız da çok tatlı.
Dans kısmı çok
Evet. Sen vardın o yüzden.
<laughs> ya salak şey. Soruyorum. En çok kimin saçını yapmayı sevdiniz?
Hiçbirini.
<laughs> Soru. En çok kimin saçını yapmayı sevdiniz?
Ben ya. Oğlum burada ben mi varım?
Ama şimdi ilk konuşmama hizmetini Müge olsaydı Müge derdi sana.
Melisa ayda 2 kez gelmiş.
Benim en gıcık... Burada bir hikaye var. Bu niye yaklaşmıyor? Ben saçımı bir kere topladım. Kızıldım. Azar yedim çünkü önüm...
Bir daha yapmaman gerektiğini anlıyorsunuz.
Bana demek isterdim ama diyemem.
Evet.
Batu gel sana da bir soru sorayım. Sen de oyuncu sayılırsın.
<laughs> Oyuncu sor.
Her bu benim masalımda sakallarını kestiğin için mutlu musun?
Hayır değilim.
<laughs>
<laughs>
Önümüzdeki hafta Enis'in programında yoksun bu sakaldan dolayı.
Peki gel gel Batu, sana bir sorum daha var. Gel gel sana iyi bir sorum var. Exxen'de çıktığın şeylerden en sevdiğin hangisi? Çok kötü bir soru ama anladım.
Batu sor, söyle, söyle Batu.
Of course bu benim masalım. <laughs>
Ha, okey. Enis kusura bakma hayatım ama yapacak bir şey yok.
Enis de izler kesin. <laughs>
Diyormuşum ben aşkım buraya bak kesin diye. <laughs>
Yok. Güzel görünmek için katlanıyorsun.
Mantıklı. Toplamamak.
Kadın olmak.
Şeye benzedi.
Fedakarlık.
Böyle buz devrindeki kadın mamuta.
Aa!
Saçı böyle.
Batu, Batu. Öyle bir TikTok vardı ya, kızı tutuyordu, iniyordu aşağı, kafası kesiliyordu.
Aynen. Şöyle bir çizgi geliyor sonra onu yap sen efekti, tamam mı?
Ama yapamıyorum ki şu an.
After Effects. Gitti ağzına sana. Bugün çamaşır makinesi yok.
<laughs> Beytullah Bey de çok komikti.
Ya.
Hadi ya.
Oğlum ya var ya yemin ederim şey gibi bir tane TikTok çıktı ya kız böyle.
İyi ha Batu.
Her vlogda da senin götün oran buran.
Catwalk, catwalk. Batu catwalk yok.
<laughs>
Ben komiklikler şakalar yapayım sana.
Müge çok güzel çıkıyor ha.
İzlenme için. Aa. Ama çıkamıyorum.
Bakın böyle sisle şey yapılıyor. Böyle çok cool bir yere dönüyor. Yes, hazırlandık. Saçlarımız, suratımız, başımız, her yerimiz yapıldı. Ve ben bugünkü saçlarımı çok beğendim. Çünkü örgü, ben örgüyü çok severim. Şu an bekleme bölümündeyiz. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Bir evrede çekim olacak. Çekim olduğunda büyük ihtimalle gösteremeyeceğim birçok şeyi. Bölüm çıktıktan sonra bunu koyacağım için bölümün şeysini çekip şey yaparım.
Anlıyorlar mı böyle?
Evet. <laughs> Altyazı geçerim.
<laughs>
Bu da ısıtıcımız. Kibritçi kız mısın sen? Yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra da bakalım neler olacak.
Peace out.
Peace out, A-town.
Yeter.
Of Müge çok güzel çıkıyorsun. Şu an ışık geliyor falan.
Bir durum güncellemesi yapmak için yeniden kameranın karşısına geçtim. Farklı bir sahnenin çekimi yapılıyor. O sahne bittikten sonra dans sahnesinin çekimine başlayacakmışız. O arada da biz birazcık serbest kaldık tabii doğal olarak. Sohbet ediyoruz, geziyoruz, çay içiyoruz, bir şeyler çekiyoruz. Benim birazcık ödevim vardı, onlara falan baktım. Bu süreyi öyle değerlendiriyoruz. Çekimlere başladığımız zaman yeniden sizi yanımda götüreceğim. Şimdilik bu şekilde. Hava karardı, gece oldu, akşam oldu.
Taner ne yaptın ya?
Saçlarımızı başlarımızı kontrol ettirmeye geldik. Birazdan çekim başlayacak. <laughs> Yes guys, son olarak saçlarımızı da düzelttiler. Böyle bir ufaktan hani şu mükemmelliği görüyor musunuz? Şu kusursuzluğu, şu yani bir minim tel saçım bile fışkırmamış. Birazdan çekmeye başlıyoruz ama çok tuvaletim geldi, heyecan tuvalete. Bir de bütün gün böyle dolaştığım için, çünkü soğuk hava. Hemen üstümü çıkartacağım. Şöyle biraz geri doğru gidelim ki kıyafetlerimizi görünsün.
Yapıyorlar ya.
Evet, almost hazırız. İçimizde gömlek var ama şu anda henüz yok. Bakın içime böyle bir şey. Bakın. Bu aslında bir çorap.
Şimdi çok kızacak.
Bakın.
Şimdi çok kızacak. Bunu az koyma.
Bu aslında bir çorap.
<laughs>
<laughs> Böyle çıkış.
Giyiniz Melisa.
Bunu keseriz. <laughs> Cebimdeki maske.
We gotta go.
Okay.
Bence size götürelim.
O zaman see you to çekim. Sizi de götürüyoruz çekime, çekebildiğimiz kadar çekeceğiz.
Ben hemen Mustafa'ya söyleyeyim de o bana
Ooh, let's go, let's go, let's go.
Biz de poz veriyoruz.
Biraz daha kurcalayalım. Go, go. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi merdiven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5.
1.
2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, go!
6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kanon.
Biraz sola pan. Biraz sola pan. Evet. Bekle. Geliyor. Gel. Ufak ufak böyle şimdi yavaş yavaş sağa sol yapalım mı? Klip kafası. Klip kafası sağa sol atıyoruz. Devam, devam. Biraz daha tempolu. Biraz daha hızlı. Gel, çekinmeyin. Gel içeri.
<laughs> We are done. <laughs>
Hey.
Bitti, ben size şimdi anlatacağım nasıl bittiğini ama şu anda.
Tam olarak.
We are done. 5. bölümümüzün de çekeceğimiz kısmının bu kısmının sonuna geldik. Herkes, biz üstümüzü değiştireceğiz, ondan sonra kapanışı yapacağım. Çünkü şu anda üstümüzü hemen değiştirmemiz gerekiyormuş. Bir günün daha...
Aa, şey yapalım mı?
Ne?
Biz hepimiz zıplayalım, düşüşümüzden videoyu başlat.
Hep beraber. Tamam.
Anladın mı? Sen bekle, biz zıplayacağız.
Anladım.
Tamam.
Son 2, 3, 4 deyince zıpla.
Bir günün daha ve bir vlogun daha sonuna geldik. Şu anda siz biliyorsunuz nasıl bir şey çıktı, aslında biz bilmiyoruz.
Ha?
Bu çok inanılmaz bir olay ya.
Çünkü onlar izledi şu anda.
Ay evet.
Güzel bir gündü bence, her şey çok güzel aktı gitti. Saat şu anda 9, sabah 9'da setimiz başladı. Tam 12 saatte sonlandırdık. Harika oldu her şey. Bu arada videoyu umarız beğendiniz. Bir önceki vlogu izlemediyseniz yine bu benim masalımla ilgili. Şuraya, şuraları bir yerlere bırakıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, şeylerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Reklamları da izleyin.
Bye bye.
<laughs> Bay bay.
Kapatacak mıyız?
Evet.
Evet.